Merhaba Nesine.com üyeleri, La Liga Cumartesi Bülteni ile karşınızdayız. Editörümüz Ozan German'la beraber Cumartesi günü La Liga'daki maçları konuşacağız. Nesine.com'da canlı olarak izleyebildiğiniz bir lig olduğunu tekrardan hatırlatmış olalım. Ozan German, Cumartesi La Liga'ya baktığımızda benim hemen dikkatimi çeken bir maç var. Atletico Madrid Valladolid maçı.
Evet.
İlk önce bunu konuşalım istersen. Atletico Madrid Diego tesislere geldi. Atletico Madrid'de bir şey oldu.
İlk maçını kazandılar canım.
Tekrar
Gol attı Diego.
hani o asıl maçları, Real Madrid maçları derbilerde, kupa yarı finallerinde gol atamadan elenen bir Atletico Madrid.
Evet.
Lider oldular. Almeria deplasmanına gittiler. 2-0 gene gol atamadan kaybettiler. Artık şimdi geliyorlar evlerine Valladolid karşısında rahat bir galibiyetlerini bekliyor musun? Ben artık bu hafta rahat kazanarak bu süper şampiyonluk yarışından kopmayacaklarını düşünüyorum.
Tabii ki şu anda 3 takımın da 57 puanı var La Liga'da.
Evet, müthiş bir yarış var La Liga'da.
Sakatların bazıları dönüyor Atletico Madrid'de. Arda oynayacak. Diego Costa oynayacak muhtemelen. Kaleci Courtois sakattı.
Hı hı.
Sakatlığı devam ediyor. Bu maçta oynayıp oynamayacağı belirsiz ama Almeria maçında kırmızı kart gören Aranzubio'nun kartı iptal edildi. Haksız.
İspanya'da böyle bir şey var bu arada.
Evet.
Çok kısa istersen bahsedelim ondan da.
Yani televizyon görüntülerine bakarak kulübü itiraz ediyorsa eğer, haklı bulunuyorsa o kart iptal ediliyor.
İptal oluyor. Bunu hatırlatalım.
Dolayısıyla şu anda Aranzubio kırmızı kart cezası değil. Yani bunu belirtmemin nedeni 3. kaleci olmayacak. Eğer Courtois oynamazsa yine ikinci kaleci olacak.
Kalede.
Valladolid düşmeme mücadelesi veriyor ama Atletico Madrid'in artık kendi sahasında bir çıkış yakalamasını bekliyorum. Bence handikaplı kazanırlar.
Ben de handikaplı galibiyetini bekliyorum. Hemen diğer maçımıza geçelim. Levante Almeria. İşte o takım.
Evet.
Atletico Madrid'i yenen takım şimdi Levante deplasmanına geliyor. Ben şuna inanıyorum. Birçok üst düzey Avrupa Ligi'nde genelde zaten bu oluyor. Çok zayıf takımlar büyük takımları yendiği zaman, hele ki deplasmana gidiyorsa bu çok fazla istenilen performansı sahaya yansıtamadıklarını görüyoruz. Bu ülkemizde de biliyorsun birçok kez izlediğimiz, gözlemlediğimiz bir konu. Levante'de hani ligin orta sıra takımlarından ama dişi takımlarından bir tane. Sociedad deplasmandan puanla döndüler. Sevilla'yı deplasmanda 2 hafta önce 3-2 mağlup etmişlerdi.
Deplasmanlarında.
Ve karşılarında daha ciddi şimdi hani Atletico Madrid yenerek geldiği için Levante bir kat daha fazla konsantrasyon olacak maça mutlaka.
Şimdi ben Levante'nin 3 tane Barcelona maçından yorgun çıkacağını düşünüyordum ama tam tersi oldu.
Hı hı. Hep de gol attılar.
Daha moralli çıktılar o periyottan ve Sevilla'yı yendiler deplasmanda.
Evet.
Üst üste de 2 tane 0-0'lık beraberlik aldı Levante takımı ama ben düşüşün bu maçta başlama ihtimalini yüksek görüyorum.
3-2. Hı hı.
Çünkü takımda eksikler var.
Ayrılıyoruz bu maçta o zaman. Tamam.
Önemli eksikler var. Ivanchis cezası nedeniyle oynayamayacak defansta.
Hı hı.
Winter'a yine cezası nedeniyle oynayamayacak. Senin de dediğin gibi formda bir Almeria var. Ben bu karşılaşmada sürpriz bir ilk yarı Almeria galibiyeti bekliyorum.
İlk yarı için bir sürpriz beklentim var.
Evet.
İlk yarı iki beklentim var. Sürpriz kuponlar veya sistem kuponları için Ozan German'dan bu tercih gelmiş oldu. Hemen son maçımızı konuşalım.
Tırnak içinde maalesef diyeceğim. Diğer oyunlar yok. Hani sadece burada Barcelona maçından bahsediyorum.
Hı hı.
Barcelona Rayo Vallecano maçında ekstra 2 handikap var. Dolayısıyla ilk kez iddia oynamaya başlamış değerli üyelerimiz olabilir. Ekstra handikap demek şu. Rayo Vallecano maçı 2-0 önde başlıyor. Barcelona'nın iddiaya göre maçı kazanması için 3 farkı yakalaması gerekmekte.
3 farkı var.
Yani çok kısa bir özette 3-0 olması gerekiyor. Gol yerse 4-1 olması gerekiyor gibi durumlar olduğunu söyleyelim. Hani bazen çünkü oluyor. Hani 1.45 Barcelona galibiyetine verilmiş kuponları alıp en azından bilinçli alma adına bunu söyleyelim. 2 handikap var. Geçer mi Barcelona 2 handikapı?
Bu maçı çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Nou Camp'ta oynuyor Barcelona. Tabii ki ben de geçeceğini düşünüyorum ama açık oynamak isteyenler için 0 tercihini de aynı kuponda.
1 ve 0 yani Barcelona'nın iki farklı galibiyetinin de içinde bulunduran kuponlara.
Aynen öyle.
Pekala. Çok müthiş bir yarış var La Liga'da. 57-57-57. Yani hem Premier Lig'de hem de La Liga'da bu sezon son ana kadar belli ki çok güzel bir yarış izleyeceğiz. La Liga'daki heyecanı canlı olarak nesine.com'da izleme şansınız var. Ben Barcelona'nın farklı kazanacağını düşünüyorum. Hani sürpriz ve açık oynamayı sevenlere, kompleks kuponlar için özel o sürpriz beklentisini sıfır olarak hani içinde barındıralım.
Tabii ki benim de tercihim Barcelona'nın handikaplı. Sonuçta yani iki farklı kazanması da Barcelona için çok fazla bir şey değiştireceğim bir olay değil. Ama şunu hatırlatmakta yarar var.
Yine 3 puan alacak sonuçta.
Bir İspanyol kulübünde 335 ile en fazla gol atan futbolcu oldu. Messi egale etti rekoru. Bu karşılaşmada rekoru kırmak için çıkacak. Dolayısıyla fark bekleyenler bu faktörü de düşünebilirler.
Messi için de çok kısa şunu ekleyeyim o zaman. Ronaldo'ya biliyorsun ödülü kaptırdı ama Messi'nin 2013 o son çeyrek çok iyi geçmedi onun için ve o da 2014'e çok istekli ve arzulu başladı. Bakalım neler olacak. La Liga videosunu, La Liga bültenini konuşmuş olduk. Kuponlarınızda bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.